Unut gönlüm, bu evler bize artık tanıdık değil. Gözlerini kapat gönlüm, bu renkler bize artık ışık değil. İstanbul'u unut gönlüm, bu evler bize artık tanıdık değil. Gözlerini kapat gönlüm, bu renkler bize artık ışık değil. Kötü zaman geçmiyor, yaralar kapanmıyor, acı dinmiyor. Kalp güneş görmüyor, bu şehir bize asla dost değil. İstanbul'u unut gönlüm, bu evler bize artık tanıdık değil. Gözlerini kapat gönlüm, bu renkler bize artık ışık değil. Diye böyle gidiyor aslında.
Alkışlıyoruz. Gökhan Türkmen'den şarkılar dinleyeceğiz.
Evet.